Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dudak ürünlerimi tanıtacağım. Hemen başlayalım şöyle. Bu kabı gördüğünüz gibi şöyle iki bölmeden oluşuyor. Böyle bir kap. Evet, ilk önce bu bölümden başlayalım. Şöyle bu üçlüydü. Birini ablama verdim. Purple Sky, Strawberry Dream, bir de unuttum ne olduğunu. Bir de pamuk şeker vardı herhalde. Evet, pamuk şekerdi adı. Evet. Böyle tatlış bir kabımız var. Bunu Fransa'dan aldım. Sonra bu hem dudak hem de yanak allık olarak kullanabilecek böyle bir renklendirici var. Sonra böyle yeşil, yani yeşil değil rengi. Normal şeffaf lip gloss var. Sonra bir aralar aşırı ünlü olan bu çiçekli lip gloss var. Ben bunu sömürdüm arkadaşlar. Bayağı kullandım bunu. Çünkü çok seviyordum. Şöyle kapatayım. Evet. Sonra şöyle simleri görüyor musunuz? Golden Rose'un 3D lip gloss'u var. Aşırı iyi bu arada. Bu favorim. Sonra Lifter Gloss var bir tane. Şöyle bu renginden. Bu var arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk dudak ürünümdü. Ve kullanmadım hiç. Aşırı yapışıyor bu arada. Yani kötü bence. Ama ilk dudak ürünümdü yani. Sonra çıkmıyor arkadaşlar. Zor koymuştum bunu oraya. Çıkarttım. Şöyle Cranberry Essence'in lip oil'ı var. Bunun da rengi aşırı iyi. Bir tane flash bellek çıkıyor. <laughs> Sonra buranın başında Pandora çıkıyor. Şöyle Pandora'm.
Burada Hello Kitty falan var. Evet, bu bölüme başlıyorum. Böyle yıldızlı bunun eşini göstereceğim. Altlarda çünkü. Şu arkadaşlar görüyorsanız oradan koptu. Bu aşırı iyi. Bunu çok seviyorum. Sonra kolalı Lips Maker'ımız var. Sprite'lı Lips Maker'ımız var. Bunun fantalısını da alacağım bulursam. Sonra Balea'nın dudak nemlendiricisi var. Koruyucu. Sonra A101'den aldığımız doğayla yine ilk ürün, dudak ürünlerimden olan Beauty Girl'ın yine dudak nemlendirici koruyucusu var. Hiç kullanmadım. Sonra böyle bir set karşılıyor. Dörtlü. Ama sarısını almadım. Sadece sarısı yok bende şu an. Bu Strawberry Kiss. Bunu önermem. Yine değişik bir renk veriyor. Tabi istiyorsanız alın. Bunu da önermem. Dudağı mor yapıyor yani. Değişik bir şey bu da. Yine istiyorsanız alın yani denemek istiyorsanız. Bak bunu öneririm. Bu aşırı iyi. Bu Nivea'nın şeyi gibi işte. Nivea'nın şeyinin aynısı. Nivea'nın kirazlısının. Ondan Nivea'nın kirazlısı da var bende. O şu an burada değil. Bunu yani istiyorsanız alın. Yine dudak nemlendiricisi. Bu bayağı koruyor. Yani bu renk değil. Normal şeffaf parlatıcı. Bu da. Üf, kapatamıyorum. Evet, kapattım. Sonra bu dörtlü karşılıyor yine. Onlara geçmeden önce şöyle minik tatlış bir kabımız var. İşte bu şu şuradan kopmuştu. Ama bu aşırı iyi. Bu anahtarlık gibi bir şeydi işte. Lip gloss var. Normal şeffaf. Sonra bu var. Bunu bulabilirseniz alın. Tadı aşırı iyi bu arada. Ve bayağı bir parlaklık falan veriyor. Sonra yine bir aralar aşırı moda olan şu soyulan ruj var. Burada da Beaulis'in Glossity var. Evet. Bu kadar. Bu kadar da arkadaşlar. O zaman görüşürüz.